Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kartezyen çarpımı grafiğinden bahsedeceğiz ve ilk maddeyle başlayalım. A ve B kümeleri tam sayılardan oluşuyorsa grafik noktalardan oluşacaktır. Gördüğünüz gibi A kümesi de B kümesi de tam sayılardan oluşacak şekilde verilmiş ve A kartezyen çarpımı B'nin grafiği oluşturulmak istenmiş. Dolayısıyla arkadaşlar A'nın elemanları x ekseninde, B'nin elemanları ise y ekseninde yer alacaktır. Ve her iki kümemiz de tam sayılardan oluştuğu için şekilde de görüldüğü gibi noktalardan oluşan bir grafik elde edilecektir. Yani grafiğimiz bahsi geçen şekildeki gibi olacaktır. İkinci maddemiz de şu şekilde. A ve B kümelerinden biri tam sayılardan, diğeri ise bir aralıktan yani reel sayılardan oluşuyorsa grafik çubuklardan oluşacaktır. Gördüğünüz gibi A tam sayılardan oluşan bir küme, B ise bir aralık belirtiyor. Yani reel sayılardan oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar A kartezyen çarpım B'nin grafiği oluşturulmak istenildiğinde yine A'nın elemanları x ekseninde, B'nin elemanları y ekseninde yer alıp çubuklardan oluşan bir grafik belirtecektir. Ve şu ayrıntıyı da unutmayalım ki grafikte dahil olanlar kapalı noktalarla, dahil olmayan kısımlar ise içi açık noktalarla gösterilecektir ve şekildeki grafik elde edilecektir arkadaşlar. Üçüncü ve son maddemiz ise şu şekilde. A ve B reel sayılardan oluşuyorsa grafik bu kez de alan belirtecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A kümesi de B kümesi de aralıklardan oluşmuş. Yani reel sayılardan oluşmuş kümeler ve grafiğimiz yine A kartezyen çarpım B'nin grafiği. A'nın elemanları x ekseninde, B'nin elemanları ise y ekseninde yazılmış. Dahil olan kısımlar içi kapalı noktalarla, dahil olmayan kısımlar ise içi açık noktalarla gösterilmiş arkadaşlar ve grafiğimiz alan belirtiyor. O halde devam edelim. Evet. İlk örneğimiz şu şekilde. A, B ve C kümeleri verilmiş. Buna göre A kartezyen çarpım B ve B kartezyen çarpım C'nin grafiği isteniyor. İlk önce kümeler ortak özellik yöntemiyle verildiğinden dolayı biraz daha açalım. Elemanları tam olarak görebilmek adına. A öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki x'ler 2 ve 6 aralığındaki ve bu değerlere eşit olmayan doğal sayılardan oluşuyormuş. Nelerdir onlar arkadaşlar? Liste yöntemiyle yazacak olursak şu şekilde 3, 4 ve 5 elemanlarından oluşacaktır. Evet. Ardından B kümesine bakalım elemanları nasıl elemanlarmış. Öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki 1 ve 6 aralığında 6 da dahil olmak üzere reel sayılardan oluşuyormuş. Yani bu aslında 1'den açık 6'dan kapalı aralıktır değil mi? Şu şekilde yazabiliriz B kümesini o halde. Yani reel sayılardan oluşuyor bu kümemizde. Son olarak C'ye baktığımızda C'de öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki x'ler 3 ve 7 aralığında 3'e eşit de olabiliyor bu aralıkta. Bu aralıktaki nelermiş? Reel sayılarmış arkadaşlar. Yani bunu da 3'ten kapalı 7'den açık aralık olarak yazabiliyoruz.
O halde şimdi geldik grafiklerimizi çizmeye. İlk önce A kartezyen çarpım B'nin grafiği isteniyor. Dikkat ederseniz A tam sayılardan oluşan bir küme, B ise bir aralık belirtiyor. Yani reel sayılardan oluşmakta. Yani grafiğimiz çubuklardan oluşacaktır. A kartezyen çarpım B'nin grafiği istenildiğinden şurada da olduğu gibi A'nın elemanları x ekseninde, B'nin elemanları da y ekseninde yer alacak arkadaşlar ve çubuklardan oluşacak şekildeki gibi. Ve şunu da söylemeliyiz ki dahil olan noktalar kapalıyla, dahil olmayan noktalar ise açık şekilde gösteriliyor. Bu şekilde A kartezyen çarpım B'nin grafiğini elde edebiliyoruz. Sıra geldi B kartezyen çarpım C'nin grafiğine arkadaşlar, şu şekilde. Yine B kartezyen çarpım C'nin grafiği istenildiği için B'nin elemanları x ekseninde, C'nin elemanları y ekseninde olacak. Şurayı hemen düzeltelim. Şurası C olacak arkadaşlar. Şurası da B kartezyen çarpım C olacak. Evet. Devam edecek olursak ne dedik? B'nin elemanları x ekseninde, C'nin elemanları y ekseninde. Her iki kümenin de birer aralık belirttiğini biliyoruz. O şekilde bulduk demin. O halde alan belirtecektir grafiğimiz. Yine dahil olan kısımlar kapalı şekilde, dahil olmayan kısımlar ise açık şekilde gösterilecektir. Ve şekildeki grafiği elde ediyoruz arkadaşlar. Size bir dipnot, önemli bu söyleyeceğim. Eğer B kartezyen çarpım C'nin alanı sorulsaydı grafiği çizme hiç gerek kalmadan arkadaşlar şu şekilde de hesaplayabilirdik. Hemen yazalım. 6 eksi 1 çarpı 7 eksi 3'ten nedir arkadaşlar? Şurası eksi olacak, özür diliyorum. Evet. 7 eksi 3'ten nedir arkadaşlar? 5 çarpı 4 yani 20 sonucunu elde ederdik. Evet, burada sorumuzun sonuna geldik. O halde devam edelim. İlk sorumuz şu şekilde. A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre bu kez de B kartezyen çarpım A'nın grafiği isteniyor. B kartezyen çarpım A'nın grafiği istenildiğinden B'nin elemanları x ekseninde yer alacak, A'nın elemanları ise y ekseninde yer alacak arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz A kümesi de B kümesi de birer tam sayılardan oluşan küme. O halde grafiğimiz noktalardan oluşmak durumundadır. Yani dikkat ederseniz şu şekilde bir grafik elde ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde, yine A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre A kartezyen çarpım B'nin grafiği isteniyor. Yine A kartezyen çarpım B istenildiğinden dolayı A'nın elemanları x ekseninde, B'nin elemanları ise y ekseninde yer alacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz A'nın elemanları reel sayılardan oluşuyor ve şu şekilde yazılabilir aslında liste yöntemiyle gösterecek olursak. B'nin elemanları ise x 3'e eşit ve 3'ten küçük pozitif doğal sayılarmış. Nelerdir onlar? Yine liste yöntemiyle gösterecek olursak aslında sadece 1, 2 ve 3 sayılarının yer aldığını görüyoruz. Ara değerlerin yer almadığını görüyoruz. O halde Kümelerimizden biri tam sayılardan oluşuyor ki bu B kümesi, A kümesi de reel sayılardan oluşuyor. Yani bir aralık belirtiyor. Dolayısıyla grafiğimiz çubuklardan oluşacaktır. Ve her kısım dahil olduğu için şuralardan bahsediyorum tabii ki, kapalı noktalarla gösterilecektir. Şekildeki grafik ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Bu kez de A kartezyen çarpımı B'nin grafiği verilmiş. Buna göre A ve B kümeleri bulmamız isteniyor. Şu şekilde yorum yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz grafik bir alan belirtiyor. Alan belirttiğine göre A kümesi de B kümesi de reel sayılardan oluşmak durumunda. Yani aralık belirtmek durumunda değil mi? Ve bir şeye daha dikkat etmeniz gerekiyor. Tüm kısımlar, taranan kısımların hepsi dahil. Açıkta kalan bir alan olmamış değil mi? O halde her iki kümede kapalı aralıklardan oluşmak durumunda şeklinde yorumlayabiliriz bunu. Yani arkadaşlar son olarak da şunu söyleyelim. A kartezyen çarpımı B'nin grafiği verildiğinden şu kısım A'nın elemanları olacaktır. Şu kısım B'nin elemanları olacaktır. Zaten gösterilmiş grafikte. Bu durumda ne diyebiliyoruz arkadaşlar? A'nın elemanları kapalı aralıktaki 1 ve 4 olabilir. Ve B'nin elemanları da yine kapalı aralıktaki 2 ve 3 olarak tanımlanabilir. Bu şekilde kümelerimizi elde ediyoruz. O halde devam edelim. Dördüncü sorumuz yine A ve B kümeleri verilmiş. Bu kümeler için A kartezyen çarpımı B'nin grafiği isteniliyor. Dikkat ederseniz kümelerden biri tam sayılardan oluşuyor, biri de reel sayılardan oluşuyor. O halde grafiğimiz çubuklardan oluşacaktır. Yine A kartezyen çarpımı B'nin grafiği istenildiği için A'nın elemanlarını şuraya yazmamız gerekiyor. Yani x eksenini arkadaşlar. Şurası A'nın elemanlarından oluşacak. Şurası da B'nin elemanlarından oluşacak. Ve şurayı hemen düzeltelim. A olarak yazmamız gerekiyordu. Evet. Ve dikkat etmemiz gereken bir nokta daha. Dahil olan kısımlar kapalı noktalarla gösterilecek. Dahil olmayan kısımlar ise içi açık noktalarla gösterilecekti. Ve şekildeki grafiği arkadaşlar elde ediyoruz. Devam edelim. Dördüncü sorumuz şu şekilde. A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre A kartezyen çarpımı B kümesinin grafiğinin kapladığı alan kaç birim karedir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar ilk önce kümeleri liste yöntemiyle açık açık bir yazmamız gerekiyor ki elemanlar tam olarak nelermiş görelim. Şu şekilde hemen yorumumuzu yapalım arkadaşlar. A kümesi öyle x elemanlardan oluşuyormuş ki 1 ve 5 aralığında 5 de buna dahil olmak üzere reel sayılarmış. Yani şu şekilde yazabiliriz. 1'den açık, 5'ten de kapalı aralık arkadaşlar. Şu şekilde, evet. Ve devam ediyoruz. B kümesi de öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki yine 2 ve 7 aralığında tanımlı reel sayılarmış. 2 ve 7 dahil değil. O halde 2, 7 açık aralığını alabiliriz B kümesi için de şu şekilde. Dikkat ederseniz her iki kümemiz de arkadaşlar ne belirtiyor? Aralık belirtiyor. Yani tam sayılardan oluşuyor. Dolayısıyla grafiğimiz alan belirtecektir. O halde grafiğimizi oluşturalım arkadaşlar. Şu şekilde.
Evet. Ve isimlerini verelim. A kartezyen çarpımı B istenildiği için A x ekseninde yer alacaktır. B de y ekseninde yer alacaktır. Ve bu aralıktaki değerleri yerleştirelim. Neymiş A'nın alabileceği değerler? 1 ve 5 arasındaki değerlermiş. Yani şu kısım. 1 dahil değil, 5 dahil. B'nin alabileceği değerler de 2 ve 7 aralığıymış. Ve yine 2 ve 7 dahil değil arkadaşlar. Evet, gördüğünüz şekil oluşuyor ve arkadaşlar tam olarak net bir şekil elde edemesek de yaklaşık bir şekil elde etmeye çalışacağım. Çünkü burada şekil çizmek birazcık sorun yaratıyor. Şu şekilde düşünebiliriz. Şöyle bir dikdörtgen oluşacak arkadaşlar bunlar birleştirildiğinde. Şuralar noktalı bir şekilde gösterilecek. Evet. Ve dahil olan kısımlar kapalı noktalarla, dahil olmayan kısımlar açık noktalarla belirtilecek arkadaşlar. Aslında istenilen alan şu taradığım alan. Bunun alanı bulmamız isteniyor. Ve dikdörtgen dediğim gibi şu kısım 4 birim. Şu kısımda gördüğünüz gibi 5 birim. O halde alanı nedir arkadaşlar 4 çarpı 5'ten? 20 olarak elde ediyoruz. Ve devam edelim. 6. sorumuz şu şekilde. A ve B kümeleri verilmiş. A kartezyen çarpımı B'nin tüm noktalarını içeren en küçük yarıçaplı dairenin alanını bulunuz diyor. Gördüğünüz gibi A'da B'de her iki kümede tam sayılardan oluşuyor. Bu durumda grafiğimiz nasıl olması gerekiyor arkadaşlar? Noktalardan oluşan bir grafik olmalı. O halde ilk önce grafiğimizi oluşturalım biz. Yine yaklaşık bir grafik elde etmeye çalışalım. Evet. Yine A kartezyen çarpımı B istenildiği için A'nın elemanları x ekseninde yer alacak. B'nin elemanları ise y ekseninde yer almalı arkadaşlar. O halde değerlerimizi yerleştirelim. A'nın elemanları arasında eksi 1 varmış. 0 zaten şurası. 1 ve 2 var sonra da. Evet, bunlar A'nın elemanları. B'nin elemanları arasında ise arkadaşlar şuraya yazıyoruz. Eksi 1. Ardından 0, 1, 2 ve 3. Evet, şu şekilde. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Noktalardan oluşması gerekiyordu değil mi? Yani şunların hepsini birleştirdiğimizde arkadaşlar aslında noktalar oluşacak şu şekilde. İlk önce grafiğimizi bir oluşturalım. Ardından yorumlarımızı yapalım. Evet. Tüm elemanları bu şekilde noktalarla birleştireceğiz ve aralar kesinlikle dahil değil. Çünkü bunlar aralık belirtmiyor. Yani reel sayılardan oluşmuyor. Aralarda kalan değerleri alamıyoruz bu durumda arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaklaşık bir grafik elde ettik. Şimdi diyor ki A kartezyen çarpımı B'nin grafiğini oluşturduk. Bu grafiğin bütün noktalarını içeren en küçük yarıçaplı dairenin alanını bulmamızı istiyor. Şu şekilde düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar.
A kartezyen çarpımı B oluşturulduğunda ortaya bir dikdörtgen çıkıyor aslında. Ve istenilen dairenin yarıçapı minimum değer alabilmesi için bu daire dikdörtgenin köşegenine eşit olmalı. Yani şu şekilde düşünün arkadaşlar. Şu kısım 4 birim. Şu kısımda 3 birim olarak bulunuyor. Ve şu şekildeki köşegen 5 birim olmak durumunda. Biz de ne dedik? Minimum değer alabilmesi için dikdörtgenin köşegenine eşit olmalıydı yarıçap. Bu durumda R'yi 5 bölü 2 olarak elde eder miyiz buradan arkadaşlar? Kesinlikle evet. Çünkü 3, 4, 5 üçgeninden 5 olarak bulduk. Yani yarıçapı 5 bölü 2. 5 bölü 2 olduğuna göre de ne isteniyor? Alan isteniyor. Alanın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Pi r kare olduğunu biliyoruz değil mi? O halde pi çarpı 5 bölü 2'nin karesinden alanı 25 pi bölü 4 olarak elde ediyoruz. Ve bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Size tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce mutlaka soruları tekrar çözün arkadaşlar. Kitapları bulmada sorun yaşıyorsanız da tammatyayıncılık.com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.